E-Devlet kapısına iki aşamalı doğrulamayla girmek için yakın alan iletişim teknolojisi N F C'yi kullanarak telefon numaranızı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartıyla doğrulamak artık çok kolay. İşleminizi E-Devlet Kapısı web sayfası üzerinden yapacaksanız, ilk olarak E-Devlet Kapısı web sayfasına girip isminizin üzerine tıklayarak açılan menüden İletişim Seçenekleri sayfasını açmalısınız. Önceden tanımlı bir telefon numaranız bulunmuyorsa, öncelikle telefon numaranızı tanımlamalısınız. Eğer daha önceden tanımlı bir telefonunuz varsa, bu telefon numarasıyla işleme devam edebilirsiniz. Açılan sayfada Kimlikle Doğrula simgesine basıp, kimlik doğrulama yöntemlerinden E-Devlet Kapısı mobil uygulaması kullanarak kimlikle telefon numarası doğrulama seçeneğini tıklamalısınız. Seçimi yaptıktan sonra açılan yeni alanlardaki soruları cevaplayıp, telefon numaranızı girerek doğrulamayı başlat simgesine basmalısınız. Ekrana gelen kare kodu, E-Devlet Kapısı mobil uygulamadaki giriş sayfasında yer alan Karekod Okut başlığına tıklayarak okutmalısınız. Açılan sayfada kimlik bilgilerinizi girmeniz gerekmektedir. Dilerseniz sayfada yer alan kamera simgesine dokunup kimliğinizin arka yüzünü okutarak ekrandaki alanların otomatik olarak doldurulmasını da sağlayabilirsiniz. Bu aşamada kimlik bilgilerinin doğruluğundan emin olmanız çok önemlidir. Çünkü bilgilerin doğru olmaması durumunda kart tarama işleminiz başarısız olacaktır. Kimlik tarama işlemi için açılan ekrandaki animasyonda gösterildiği şekilde çipli kimlik kartını cihaza temas ettirerek taramayı başlat simgesine basmalısınız. Tarama sırasında işlemin başarılı olabilmesi için kartınızı hareket ettirmemelisiniz. Kimlik kartınızı başarılı bir şekilde okuttuktan sonra telefonunuza gelen doğrulama kodunu açılan ekrandaki ilgili alana girip doğrula butonuna dokunduğunuzda işleminiz tamamlanacaktır. İşleminizi tamamladıktan sonra açılan ekranda iki aşamalı giriş işlemleri sayfasına erişerek E-Devlet Kapısı hesabını daha güvenli bir şekilde kullanmanızı sağlayacak iki aşamalı giriş özelliğini açabilirsiniz.